Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inanılmaz ötesi bir gen yükseltme yapacağız. Hem Türkiye rekoru kıracağız arkadaşlar. Yükselebildiğimiz kadar yükseleceğiz bugün. İnanılmaz şeyler var arkadaşlar. Bakın avantaj puanlarına bakın. Bugün fena şeyler yapacağız. Bu video birkaç günden oluşuyor bu arada. Fena bir video olacak. Birazdan videonun başlangıcını falan yapacağız ve bu videoda siz bayağı uzun bir şekilde izleyeceksiniz. Arkanıza yaslanın, keyfinize bakın. Size mükemmel bir video hazırlıyorum. Arkadaşlar bu videoda sadece bir kez like istiyorum. Ama bakın arkadaşlar, yemin ediyorum bu video benim son zamanlarda yaptığım en çok like hak eden video olacak. Çünkü hem birkaç günden oluşuyor, hem birkaç aylık birikimi basacağız, hem de fena şeyler yapacağız, hem de ana hesaptaki gen yükseltme. Bayağıdır uzun süren bir serinin gen yükseltmesi. Şu anda yüz yirmi iki bin puan var. Şu an biraz belki harcarız. Sonrasında zaten videonun devamında da daha fazla harcayacağız. Yani manyak şeyler var. O yüzden arkadaşlar bu video bir B, iki B, üç B, dört B, beş B demeden şu like tuşunu yardırın ve bu videoyu yorum yapın arkadaşlar. dört kelimelik, bir kelimelik fark etmez. Yorumları yardırın. Gerçekten bu videonun hak ettiğini düşünüyorsanız yorum yapın. Ve eğer benim hak ettiğimi düşünüyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. Eğer FIFA Mobile oynuyorsanız o çok önemli değil ama bu video gerçekten değerli video. Abone olmak kendisi istiyorsa abone olsun, abone olmak isteyenler. Bu videonun değeri için like'ınızı atın arkadaşlar. Kesinlikle çok önemli. Ve şimdi sizlerle beraber hemen ana sayfaya geliyoruz. Böyle videoları daha fazla istiyorsanız atın arkadaşlar. Çünkü çok fena bir video olacak. Hem transferler inanılmaz olacak, hem fena şeyler yapacağız. Şimdi sizlerle beraber önce Ultimate. Bak şu anda siz bu videoyu izlerken büyük bir ihtimalle bu etkinlik bitmiş, yeni etkinlik gelmiş olacak. Ve ben yeni etkinlikten bu videoda oyuncu bile alabilirim. Öyle bir video yani. Ama şimdi bu etkinlikten oyuncu alacağız sizlerle birlikte. Hemen geliyoruz arkadaşlar ve ilk olarak buradan Zagadu'yu verdik. Herkesi bastık ve rekabet paketiyle, rekabet paketi ve rekabet puanları gelmedi arkadaşlar. Biraz geç geldi ve geldi sonunda. Hemen arkadaşlar bir de otuz puanlık göreve giriyorum. Ve şimdi bunu da gönder diyorum arkadaşlar. Alan, Elvedi ve Cristante'yi bastık, gönderdik hemen. Ve şimdi arkadaşlar sizlerle beraber bir tane yüz sekizlik oyuncu alacağız. Ve bunu şu an kadroma koyabilirim çok yüksek ihtimalle. Inzaghi'yi de tamamladık bu arada. Peter Cech'i de tamamladık. Ben benim hesaba Cech'i alacağım. Belki Cech'i, Neuer'i Cech'e basabilirim ha. Belli olmaz. Benim işler belli olmaz. Buradan iki bin beş yüz beceri geliştiricisi alalım. Bu video arkadaşlar keyif ötesi mükemmel bir video olacak. Sonuna kadar keyifli olacak. Ben Cech'i alacağım arkadaşlar. Kesinlikle Peter Cech'i alacağım. Hemen arkadaşlar gelelim ve V C'ye basıyoruz. Peter Cech geliyor karşımıza şimdi. Peter Cech'i de görmüş olduğunuz gibi aldık. Ve şimdi arkadaşlar biliyorsunuz yan hesapta zaten görevleri yapmıştık ama bu hesapta daha yapmamıştık. Ve bu hesapta da yaptık ve yüz sekiz artı oyuncu almaya karar verdik. Eğer beş bin cevher bassaydık yüz yedi iki tane de alabiliyorduk ama yüz sekiz daha mantıklı geldi. Geriye kalan puanlarla da paket açarız diye düşündük. Ve buradan kimi alalım şimdi chat'e soracağım. Lloris alınabilir mi? Yok. Lloris değil abi. O oyuncu almamız lazım. Bana şu anda en mantıklı Tomori veya Spinazzola gibi geliyor.
Martinez de olabilir. Yani stoper lazım abi bana şu an. Martinez, Tomori, Spinazzola alabiliriz. Ya da onun dışında kadroma alabileceğim kim var? Santrafor. Direkt kadroma koyacağım aldığımı. Gabriel Jesus alabiliriz belki. Yani bilmiyorum kimi alacağımıza chatle konuşup hemen karar vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda karar verdik. Zaten yeni etkinlikten de oyuncular alacağız ve o yüzden hücuma yönelik Jesus'u almayalım dedim. Çünkü daha iyi bir santrafor gelebilir. Ama zaten sol bek değişebilir ve sol beke böyle çok aman aman çok iyi bir oyuncu gelir mi sanmam. Spinazzola'yı alalım o zaman. Zaten Marcelo'yu da şu an pazardan almaya gerek duymadım. Spinazzola'nın özelliklerine de baktım. Hem rating hem derece katkısı bize bayağı bir verecek. Hem de arkadaşlar özelliklerine de baktım. Yani şu an kullandığımız Theo Hernandez ben inanılmaz beğeniyorum. Ondan çok çok daha iyi. O yüzden Spinazzola'yı alalım. Olmadı satarız. Satabiliriz yani. Kadroda da kalabilir. Zaten şu anlık bir şey basmayacağız ki basamıyoruz. yüz sekizin üstüne kimseyi çıkartamıyoruz. Hemen arkadaşlar altmış beş puanı veriyoruz. Ve Spinazzola'yı kadromuz için şu anda alıyoruz. Bakalım belki videonun devamında gidebilir. Ama Spinazzola hayırlı olsun. Etkinlikteki oyuncumuz işte. Görmüş olduğunuz gibi Roma'nın Spinazzola'sı geldi. Euro'da bayağı iyi bir performans sergilemişti. Yani Euro'da İtalya'da bir bek müthişti. Galiba Spinazzola ya. Herhalde bir seksen altı boyuna rağmen bu arada o kadar koşabilmesi falan felaket bir olay. Çok değerli. Yani stoper bile olabilirdi, hatta ne bileyim kanat oyuncusu falan da olabilirdi. Kafa da vurur yani bu adam. Theo Hernandez de yapıyor. Theo Hernandez de bayağı iyi hücumcu. Hiç vazgeçmek istemezdim ondan ama yani bizi bayağı bir katkı sağlayacak ve şimdiden biz yüz yetmiş bir gen olduk. İlk oyuncumuzdan daha yüz yetmiş bir gen olduk. Ama bir tık düşmek için bir Petr Cech kadroya koysak mı diyorum. Petr Cech koyarsak yüz altmış dokuz oluyor. Neyse arkadaşlar, bakacağız durumlara göre. Gerçekten felaket bir yükseltme oldu şimdiye kadar. Yani şimdiye kadar bir tane transfer yaptık ama fena bir yükseltme sizleri bekliyor. Şöyle bir derecelere bakayım abi. Garanti yükselteceklerimi yükselteyim ya. Etkilenenlere bakayım. Kaleci danışman var mesela. Yok mesela kaleci danışman garanti değil. Bu bölüm Neuer değişebilir çünkü. Neuer'i de bayağıdır tutuyoruz. Ee, hıza bakayım. Spinazzola mı? Yo değil. Harry Kane. Harry Kane de değişebilir. Vallahi arkadaşlar herkes değişebilir. O yüzden şimdilik bir ellemeyelim. Bakacağız durumlara göre. Gerçekten fena bir kadro oluyor ama avantajlardan şöyle iki gen yükselteyim ben ya. Bir avantajlara geleyim. Ve bir kimya yükselteceğim beş yüz puana. Bir kimya yükselteceğim. Bir kimyaya bakalım. Kimya artmaya devam ettikçe ben kimyayı yükselteyim bu arada. Hemen bir ilk on bire geri dönelim. Kimya kaç şu an mesela? üç yüz. Aa, kimyayı çarpmadı. He, kimya zaten fullmüş ki. Şuraya böyle koysak her türlü full galiba. Kimya zaten full. O zaman avantajlara gel abi. O zaman bir, bir kimya alayım, bir de gen alayım şimdilik. Sonra videonun devamında zaten yardırarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Harbiden yardıracağız ya, manyak yardıracağız. Şu an kimya şimdilik bu kadar yaptım. İlk on bire bir gireyim bakalım ne durumda kimya. Tamam, kimya dört yüz on iki. Kimya şu an full, olabildiğince full arkadaşlar. Ve şimdi bir tane de gen yükselteyim. Videonun giriş kısmında da bayağı bir gen yükseltme olsun. Bayağı bir olmasa da yani olsun biraz gen yükseltme. Hemen bir de sıra, sıradaki gen yükseltmenin fiyatını merak ediyorum. Ona da bir bakacağım. Ve on bin puan istiyor şu sırada. Bakalım ne kadar gen yükselecek bu videoda. Çok merak ediyorum. yüz yetmiş iki gen dört yüz on iki kimya şu anlık. Video devam edecek arkadaşlar. Hemen devam edelim videoya. Arkadaşlar şu anda YouTube'da son video gibi dünkü yayının kaydı var ve o sırada ben biraz daha gen yükseltme yaptım. Şimdi o sıradaki sadece gen yükseltme anlarını kısa kısa izleyin ve anormal gen yükseltmemize onun üzerine başlayalım. İnanılmaz transfer de yaptık. Zaten yayını izlediyseniz orası zaten bir dakika iki dakika falan sürer. Sadece gen yükseltme anları, sonrasında devamı inanılmaz olacak. Şu anda arkadaşlar ben Bastım abi buradan. Bir tane avantajdan gelen. Rastgele alıyorum. Rastgele alacağım şu an. Bakalım ne kadar yükselteceğiz. Başlangıçları alıyorum. Şu an kaç olduk abi? Mesela yüz yetmiş dört gen olduk, evet. Kimya alayım bir tane daha. Bir tane de kimya alayım. beş bin daha verdim. Oo, kimya ucuzladı bir anda bu arada. Gayet güzel. beş bin daha verdim ve bakalım kaç oldu kimya. Kimyanın kaç olduğuna bakıyorum. dört yüz kırk üç oldu. Evet, şimdi galiba bir düşüş yaşadık. Şimdi avantajlardan bir gelelim abi. dört yüz kırk üç oldu. Zaha'yı sizlerle birlikte aldık ve ilk transferimiz bu oldu. Zaha oldu ve üç yüz on dokuz milyon kaldı. Daha hiçbir şey abi. Daha neler neler yapacağız. Şimdi geliyoruz Goat kadromuza. Great of all time. Şimdi Zaha'yı koyunca birazcık gen düşer. Düşer diye tahmin ediyorum. Zaha'yı bir yerleştir. Full boost galiba Zaha bu arada. Çünkü Kane'den dolayı full değil ama bayağı bir yüksek. Şimdi çalıştır demeden derece transfer yapacağız. Brooks'tan altı milyon sekiz yüz otuz bin coins'e Zaha'ya bir derece transferi yaptık. Ve Zaha'ya altı milyon verdik. Ve şu anda kadronun geni artmış olabilir mi diye bakıyorum abi. Zor çünkü dereceden artmaz. Genden de zor artar diye düşünüyorum. Bakıyoruz hala yüz yetmiş dört geniz. Evet arkadaşlar, bu attığınız, bugün attığınız like'lar için de hepsi. Yarın da göreceğiniz daha o kadar şey var ki inanılmaz şeyler var. yüz dokuz gen oldu şu anda Gullit. Ve durmuyoruz. Sadece başlangıç ve devam ediyoruz. Ve yüz yetmiş beş gen olduk. Madem yüz yetmiş beş gen olduk, ben bir avantajlara gireceğim abi. Madem olduk, buradan bir tane daha gen alacağım. Ve arkadaşlar şu anda bonus geni aldık ve şu anda tekrardan geliyoruz. İlk on bire bakıyoruz ve yüz yetmiş altı gen olduk arkadaşlar. Maradona kesin kalacak ya abi. iki milyon üç yüz elli bin coins'e Maradona'ya on üç derece yapacağım. Ve Maradona'ya basacağım. Ve Maradona'ya basacağım arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Bu arada yükselmiş olabiliriz. yüz yetmiş yedi olduysak devamını izlemeye devam edeceksiniz. yüz yetmiş yedi gen dört yüz altmış kimya olduk. Her şeyi basacağım arkadaşlar. Kalan her şeyi de basacağım. Şu anda video baya ilerlemiş bir dönemde arkadaşlar. Ama size şöyle söyleyeyim. Transfer anlamında da, gen yükseltme anlamında da her türlü benden daha iyi görmediğiniz bir dünya rekoru, bir yani böyle bir inanılmaz bir yükseltmeye hoş geldiniz tekrardan. Videonun ortasında hoş geldiniz diyorum. Çünkü ben yine videoya giriyorum. Yani inanılmaz bir şekilde video çekiyoruz. iki haftalık falan. Yani bu videodaki emekler çok başka arkadaşlar. Bak bayağı transfer yapacağız bu arada. İnanılmaz transfer yapacağız. Hemen buraya Donna yazıyoruz. Donna. Evet yazdık ve buraya yüz dokuz gen diyoruz. Hemen aratalım Donna'yı. yüz dokuz değil, yüz dokuz ben yapacağım. Şimdiden spoiler ediniz bu arada. Donnarumma geldi. Donnarumma pahalı mısın be? Almaya karar verdiysek alacağız. Söz verdiysek alacağız. Ne kadarsa ne kadar. Yapacak bir şey yok. Fiyata gelelim ve otuz dört milyon diyelim. Bakalım Donnarumma çıkacak mı? İnşallah çıkar. Donnarumma otuz üç milyon beş yüz altmış yedi bin coins verdik bile. Arkadaşlar zaten bunun ortası sonu falan başka. Bu bölüm yani harcama olarak falan da anormal bir yükseltme ya. Böyle bir şey görmediniz. Şimdi Neuer çıkıyor, Donnarumma giriyor. Of, becerisi de bayağı düşükmüş. Vallahi bizi bitirecek. Şimdi geldik derece transferi. Donnarumma'dan verelim direkt, daha yüksek kaleci yoksa yok. altı milyon sekiz yüz otuz bin coins bir beceri verdik. Donnarumma'yı almak bizim birazcık içimizden geçti ama uzun zamandır kaleci transfer etmediğimiz için hadi değer diyelim, yapalım. Ve şimdi buraya gelelim. Artık yükseltmeyi de bedavaya yapalım istiyorum Donnarumma için. Ve bir coins, evet. Bir coins yapıyoruz ama sence bir coins yapmak mantıklı mı? Yapalım artık, bir coins yapalım. Ve bir coins'e Donnarumma'yı yüz dokuz gen yaptık. Ve yüz dokuz genlik bir kalecim oldu şu anda arkadaşlar. Gerçekten Felaket duruyor ve şimdi bir kadromuza gelelim. Ve yüz dokuz gen yüz yetmiş yedi kimya şu an. Videonun başında kaç gen olduğumuzu hatırlamıyorum bile. Çünkü başını iki hafta önce çekmiştik. Şimdi hemen avantajlara gelip bir tane gen yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Kaç, kaç bin coins'e bu arada yükseltme? yirmi bin. Bas abi. yirmi bin avantaj puanı bastım gitti. altmış altı bin kaldı bu arada. Ve bir tane daha yükselttik ve şu anda beş bin coins. Oo, şu an avantaj puanı beş bin. Bir anda yükselecek yine ama beş bine yükseltebiliyoruz şu anda ve yüz yetmiş sekiz geniz. Yani inşallah daha fazla yükseltiriz. Şimdi transferlerimize devam edelim arkadaşlar. Sıradaki transferimizin adı. Şimdi forvetim yok, bir tane bir stoper alalım abi. Mükemmel bir adam alacağız şimdi. Pazara geliyoruz. Coinslerin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Manyak bir yükseltme diyorum size ya. Ben size daha ne diyeyim, artık like istemem yasak ama arkadaşlar vallahi atmadıysanız tamam istemiyorum, hadi istemiyorum ama bak gerçekten değer arkadaşlar, hak ediyor yani. Tamam abone olun yani arkadaşlar, ne yapıyorsanız yapın, ben devam ediyorum. on iki milyon coin istiyorum fiyata ve on, on bir buçuk yazalım. Bence çıkar on bir buçuğa da ya. Thiago Silva adamdır, çıkar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Thiago Silva da çıktı ve on bir milyon yedi yüz otuz iki bin coins'e var. Hemen geliyoruz, on bir milyon yedi yüz yirmi üç bin coins'e de var ve Thiago Silva'yı da sizlerle beraber on bir milyon yedi yüz yirmi üç bin coins aldık ve iki yüz otuz üç bin coins kaldı şu anda. Hemen Great of All Time kısmına tekrardan giriyoruz ve buraya geldik arkadaşlar. Thiago Silva'yı da Van Dijk yerine ekliyoruz. Evet, gerçekten şu anda manyak bir şeyler yapma. Manyağız ya, gerçekten inanılmaz. Şimdi derece transfer yapalım ve en yüksek kim varsa ondan bir dereceyi transfer edelim. Zaten sıfır dereceli abi adam. on iki derecemiz var ve abi en yüksek derece kimdeyse o direkt en başta çıksa olmuyor mu yani şimdi? Ben onu anlamadım. on dört dereceli Van Dijk sekiz milyon üç yüz otuz bin coins'e Thiago Silva'ya Van Dijk'ın dereceleri yardırdık. Yani coins'ler G G arkadaşlar. Coins'ler good game oldu. Yok oldu gitti. Şimdi geri dönüyoruz buradan ve bakıyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz gen dört yüz altmış kimyaya şu anda eriştik. Ne zaman eriştik bilmiyorum, eriştik. Donnarumma'yı aldık ve Thiago Silva'yı aldık. Şimdi Hierro da zaten burada. Hierro'ya bir yükseltme basacağız. Ve Hierro'ya kime basalım arkadaşlar? Hierro'ya basarız. Şimdi önce bir gelelim sağ bekimize de transfer edelim. Sağ bekimiz Fernandes olacak. yüz yedi genlik bir oyuncu olacak sağ bekimiz. Hemen geliyoruz. Ferni yazacağım buraya. Ferni yazıyorum ve yüz yedi gen diyoruz. Arama diyorum ve aramadan yirmi beş milyona var. Şimdi hemen geliyorum fiyata ve on sekiz diyelim abi. Niye Fernandes bu kadar pahalı bu arada? Evet, Fernandes biraz pahalıymış. Abi bu kadar pahalı transferlere ne gerek vardı ya? Yani coinsleri bitirmeye hiç gerek yoktu abi. yirmi beş milyon diyoruz ve yirmi milyona Fernandes var ama boost'u çok iyi uyuyor arkadaşlar. O yüzden oradan buradan coins vereceğiz, oradan vermemiş olacağız ve özellikleri de iyi de alalım. yirmi milyon sekiz yüz seksen yedi bin coins'e var. Umarım daha ucuza yoktur yani, görmedim. Hemen Fernandes'i alalım. Özellikleri de manyak diye hemen sizlerle Fernandes'i aldık. Defans hattını tamamladık mı şu anda? Defans hattını tamamladık. iki öyle boost, iki öyle boost oldu. Boostları tam bütün oyuncuları tamamladığımızda yükseltiriz. Mario Fernandes'e de geldik ve şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar çalıştır diyeceğiz. Hemen bir derece transferde akalım. on iki dereceli bir oyuncumuz vardı. Hemen ondan da bir derece transfer verebiliriz. Hemen on iki dereceli oyuncumuz kim? Nerede abi on iki derece? on iki dereceyi bulmaya çalışıyoruz. Evet, Odriozola da gelsin.
beş buçuk milyon coins'e de Mario Fernandes'e bir derece transfer yaptık arkadaşlar. Zaten derece transfer bizim bütün coins'i yedi bitirdi arkadaşlar. Gerçekten öyle yaptı şu anda. Ve şimdi sizlerle birlikte gelelim buraya. Geldik ve şimdi arkadaşlar Gerrard burada. yüz yetmiş dokuz geniz hala bu arada. Ben dayanamam abi. Bir gen atlamamız lazım. Şu an yüz seksen olmamız lazım yani. Geldim bonus gene. Ve bu arada yükseltince ne kadar isteyecek bir dahakine? on beş bin mi ister acaba bilmiyorum. Bir tane daha yükselttik. Ve bir ne kadar istediğine bakalım diğerinin. on bin istiyor. Oha lan bayağı iyi bu arada. Kalsın, lazım olur, kalsın bir. Ve şimdi yüz seksen gen dört yüz altmış kimyaya ulaştık arkadaşlar. yüz seksen olduk bile. Videonun başında kaçtık bilmiyorum ama kesin de bir rekor kırıyoruzdur. O ayrı bir şey. O kesindir yani diye düşünüyorum. Ve şimdi sizlerle beraber değiştireceğimiz daha oyuncu var. Ve değiştireceğimiz bir sonraki oyuncu kimdi biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar daha önceden almıştık bu adamı yan hesabımıza ama oyuncunun özellikleri o kadar iyi ki onu geçebilen oyuncu yeni etkinliklerde bile gelmiyor. O yüzden Rakitic alıp bas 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 yapacağız. Yemin ederim manyak yapacağız yani. yüz iki gen miydi Rakitic? Evet. Arkadaşlar bu adamı almam lazım yani. Benim, bu adam çünkü manyak özelliklerle donatılmış. Öyle bir oyuncu ki oyunun en iyi M O'su olabilir. Boost'u da uyuyor. Yani tam bizim adam on iki milyona falan da var. Zaten arkadaşlar ben de orta saha X P'si dolu. Ben ikon falan basacağım galiba bugün orta sahaya ama artık basacağız yani. Yapacak bir şey yok. üç milyona da var abi. Fiyatı da çok uygun. Hepiniz alın lan. Bu arada şu anda bir öneri yapayım. Arkadaşlar hepiniz Rakitic alabilirsiniz. iki milyon dokuz yüz doksan dokuz bine var mı bilmiyorum ama bayağı ucuzmuş yani. üç milyon yüz elli bin falan yazalım böyle gelelim. üç milyon yüz bin diyelim. Ve arkadaşlar kaydet arama dedik ve çıkmadı. Evet gerçekten çıkmadı maalesef. üç milyon yüz seksen bin yazalım. Evet üç milyon yüz seksen bine çıkabilir mi? Çıkar bence. Bence de net çıkar abi. Evet üç milyon yüz beş bine var. Hemen arkadaşlar Rakitic'e tıkladık. Ve üç milyon yüz beş bine Rakitic aldık. iki bin on bir özel Rakitic, yani gerçekten iki bin on birdeki hali harbiden yani öyle bir adamın tam prime dönemi ya, böyle bir şey yok. Rakitic'e geldik. Özellikler fena arkadaşlar. Çalıştır diyorum ve Mane'yi basayım artık. Mane'yi artık ben basacağım. Xavi'de bassam ne oluyor? yüz sekiz. N'Koudou'yu bas. Hutchinson'ı bas. Arkadaşlar sekiz milyon sekiz yüz elli bir bin coins'e Rakitic'i ben yani bayağı fazla coins basıyoruz ama yüz dokuz gen yaptım. Böyle bir şey yok. yüz dokuz gen Rakitic. yüz dokuz gen arkadaşlar. yüz dokuz Rakitic. Evet. Ve daha Joseph'e basmamışız. bir milyon daha indirim alabilirmişiz oradan. Neyse diğer oyuncularda artık basarız. Şimdi derece transfere geldik. En yüksek derecemiz kimse onu da Rakitic'e basalım. Theo'da on bir var. Gerrard'da on bir var. Gerrard'daki kalsın. Theo'daki on biri basalım. Ya da Cancelo'dakini basalım. Fark etmez ya. Birindekini bassak fark etmez. Theo'yu daha çok basmayı düşünüyorum. Theo'yu daha çok kullanmamayı düşünüyorum herhalde. O yüzden dört milyon dört yüz seksen bin coins'e Theo'yu bastık. Cancelo'yu da basabilirdik. Fark etmez. Theo'ya bastık ve Rakitic de on bir derecesini aldı. Daha fazla yükseltmesi varsa yükselir. yüz dokuz gen oldu. Manyak yükseltiyoruz arkadaşlar ya. Manyak şu an. Gerçekten delirdik. Ve bir transfer daha var şu an. Evet bitmedi. dört yüz yirmi sekiz kimya bu arada. Şöyle Rakitic'i aldım buraya.
dört yüz kırk iki kimya. Buraya aldım Thiago'yu. dört yüz iki kimya. Suarez'i bir alalım arkadaşlar. Bakalım Suarez kaç yapacak? Zaten kimya ekstra avantaj kimyası bayağı ucuz. Onlardan dolduracağız takıma. Zaten dört yüz altmış yapmaya çalışıyoruz. Onları yardıracağız. O konuda hiç merak etmeyin. O konuda gayet iyi durumdayız. yüz sekiz yapıyoruz burayı. Ve takıma geliyorum. Takımı La Liga yapıyorum. Atletico Madrid yapacağız. Suarez'in ismini yazınca çıkmıyor. Ama biz şimdi sizlerle beraber öyle bir oyuncu alacağız ki onun adı Luis Suarez arkadaşlar. on bir buçuk yazdık ve on buçuğa bile var. on altı yüze var arkadaşlar. Bayağı var. Daha ucuza var mı diye bakıyorum. Bayağı herkes on altı yüz. on altı yüz direkt başlangıç. on milyon altı yüz bine de Luis Suarez'i de aldık. Ana sayfaya geldik. Ve arkadaşlar hemen Goat'ımıza girelim. Ve son olarak santraforumuza da bir Suarez akıtalım. Ben o hayatımda böyle yenileme görmedim. Takım farklı bir takıma döndü. Bu ne ya? İnanılmaz değişti takım. Bu nasıl bir takım oldu abi? İnanılmaz gerçekten ve arkadaşlar derece transfere geldikten sonra Suarez'den de bir Kane'i basalım. Çünkü Kane'i ben basacağım galiba. Suarez, Kane'i de buraya bastığımıza göre yüz sekiz forvet oyuncular bayağı yüksek olduğu için o X P'ler kalabilir elimizde bu arada. X P'leri sonradan kullanabiliriz. Şimdi bakalım bir oyuncularımıza. Şimdi bütün becerileri fullüyorum bu arada. Direkt fullüyorum. yüz seksen gen dört yüz otuz iki kimyayız bu arada şu anda. Hemen arkadaşlar geldik ve Mario Fernandes ve Hierro'yu dört milyona bastım arkadaşlar. Mario Fernandes ve Hierro'yu dört milyona bastığıma göre şu anda ilk on birimize geliyoruz. Ve kaç geniz? Kaç geniz? yüz seksen bir gen olduk. Kimyayı hiç önemsemeyin arkadaşlar. Şu anda kimyayı takmayın. dört yüz otuz üç kimya şu anda bu şekilde. Buraya bunu aldığımızda ne oluyor? dört yüz elli beş kimya. Bayağı yükseldi bu arada kimya. Manyak. Suarez'in gelmesi bayağı etkiledi bu arada. Kimyamız şu anda manyak oldu. dört yüz elli beş kimya. Tamamdır. yüz seksen birde gen olduk. Şimdi markaja geldik. Markajı da bir on yedi yapalım. Thiago Silva ile Spinazzola beraber yükseliyor. Hemen markajı da yaptık. Ve kaç gen olduk arkadaşlar? Hemen bakıyoruz ilk on bire tekrardan geri dönüyorum. Ve arkadaşlar ki ratingimiz dört yüz, yüz seksen bir ve dört yüz elli beş kimyadayız. Arkadaşlar devam ediyoruz beceri geliştiricilerine ve etkilenen oyuncular son oyuncu ama bayağı sıkıntılı bir oyuncu. Sürekli basacağız şu anda. Bayağı bir yükselecek. Donnarumma arkadaşlar bir numara boost'u varmış ve en son bir numara boost'unu kim bilir ne zaman kullandık. Kimde kullandığımızı bile hatırlamıyorum ama bir ara bayağı kullandık bu sene. Donnarumma'yı da bir basabildiğimiz kadar basalım arkadaşlar hemen. iki milyon daha basıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. üç milyon daha basacağız. Yapacak bir şey yok. Kaleci tek boost arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen arkadaşlar bunu da basıyoruz. Ve son olarak bir de on sekiz yapacağız. dört milyon daha bastık ve on sekiz oldu. yüz kırk sekiz milyon kaldı. Coins bitmiyor mu acaba der gibi oluyorum. Sonra bir anda bir bitiyor. Yani inanılmaz. Bu arada beceri yükseltirken gerçekten şu coins'in gelmesine biraz tilt olan birisiyim. Yani gerçekten ilk on bire bir geldik ve arkadaşlar yüz seksen bir geniz hala. Nasıl yüz seksen iki olmadık bu kadar basmaya, gerçekten anormal. Şimdi Beckham'a gelelim. Beckham'ı şöyle arkadaşlar sekiz milyon üç yüz bin coins'e yüz yedi gen yaptık. Hala mı yükselmedik bu arada, artık yüz seksen iki olalım mı? yüz seksen bir hala. Abi böyle olmaz. Bu bu şekilde olmaz. Hierro'ya gelelim bir. Hemen abi artık dayanamıyoruz, artık bir basalım. Evet yüz sekiz gen Hierro'yu yapıyoruz. Hatta yüz dokuz yapalım abi. Hierro'yu altı milyon yedi yüz bin coins'e yüz dokuz yaptık. Artık ol be oğlum. Artık ol be zalimin evladı.
Şükürler olsun ki yüz seksen iki geniz arkadaşlar. Ve durmaya, yani durmamaya devam ediyoruz. Yani devam ediyoruz, durmuyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik. Şimdi sırada kim var? Sırada ne var? Nasıl var? Şimdi Spinazzola'ya bir gelelim. Burada efsane vardır elimizde yeterince. Bir derece yükseltme koyalım abi Spinazzola'ya. Şimdi geldik. Tillman. iki buçuk milyon coins. Devam ettirdik. Ve Spinazzola'nın bir derecesini yükselttik. Efsanevi parçaları biraz bitiriyoruz ama olur o kadar. Şimdi on yedi yapacağım çünkü. Devam et diyorum. Aynı mı hala istediği derece? on efsanevi parça istiyor. Bir daha daha fazla yaparız diğerlerini. Şimdi on efsanevi parçayı boş verelim. Şimdi on birleri bırakmaya çalışacağım. on birleri bırakmaya çalışacağım. on dördü yükseltelim. On, o yok, on dördü de yükselt. on üç yükselt abi. on üç yükselt. on üç yükselt. Artık daha yüksek dereceli oyuncular gelir ama artık birine bir yükseltelim şöyle. Gel abi. Efsanevi istemeyenleri yükseltsek şu an daha iyi. Ya Rooney'i zaten kullanmıyoruz ama Kroos'u da zaten kullanmayız. bir buçuk milyona Maradona'yı bir yükselttim arkadaşlar. Şimdi ben bir gen daha atlayana kadar derece yükselteceğim. Maradona'yı bir tane daha basıp hemen bakıyoruz arkadaşlar ve bakalım derecemizi yükseltmiş olacak mı? Eğer gen yükseltmiş olursak bu iş gerçekten baya güzel bir andadır. Hemen devam et diyoruz. Seviye atlamaya geldik ve bakalım ne durumdayız. Başlamadık. Şimdi buraya bakıyoruz. yüz seksen üç gen geldi mi? yüz seksen üç gen geldi ve tam beş kere eksiğimiz var. Yani beş tane de derece yükselttiğimizde bir gen daha atlayacağız. Şu anda yüz seksen üç keriz ve arkadaşlar avantajlara geliyoruz. Avantajlardan bir gen daha alınır bence. on bin coins'e on bir avantaj puanla bir gen daha alıyoruz. Ve arkadaşlar hala devam ediyoruz. Videonun kaçıncı dakikası çok merak ediyorum. İlk on bire geliyoruz ve yüz seksen dört gen olduk arkadaşlar. Evet, şu anda yüz seksen dört geniz. Avantajlara geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bizi dört yüz altmış kimya almamız lazım. Hemen bin puan buraya basıyorum. Bu kimya geliştiricilerine birazcık basacağız arkadaşlar galiba. Şu ucuzlayana kadar bir basayım abi ben bunları. Sonra sıkıntı yaratmasın. bin üç yüz daha basıyorum. Çok da pahalı değil zaten burası. Birazcık basalım. Çünkü ben kimya da alacağım. Kimya da alacağım. bin sekiz yüz daha basıyorum. bin sekiz yüz daha bas abi. Bas abicim bin sekiz yüz daha. Bastık mı bin sekiz yüz daha? Basamadık mı? Bir daha basalım bir. iki bin dört yüz daha basıyoruz. Yeter artık. Daha basmayacağım. Bir kim Max kimya alalım. Max Koray kimyası alalım abi. Max Koray on iki bin beş yüz kimya puanı. O kadar isteme be. on iki bin beş yüz ne, manyak mısın? on altı geldi. Bakalım şu an kaç oldu kimya? Kimya kaç oldu? yüz seksen dört gen dört yüz yetmiş altı kimyayız. Şu anda gen kaç puan abi? Gen kaç puan? Hepsini basacağız zaten bugün. Gen kaç puan? yirmi bin puan. Bir gen daha alıyorum ben. otuz mu olduk? otuz olduk. otuz oldu gen şu anda. Bonus genimiz otuz oldu ve sıradaki gen ne kadar? otuz bin. Oha. Sıradaki geni biraz zor alırız artık. yüz seksen beş gen olduk. Avantajlara bir gelelim abi bir daha. Avantajlara gelelim ve Max kimya nerede? Max kimya burada. on beş bin daha veremiyoruz. O zaman kimya da şimdilik kalsın arkadaşlar. yüz seksen beş gen dört yüz yetmiş altı kimyalık manyak bir takımımız oldu şu anda arkadaşlar. Ve şimdi sizlerle birlikte daha yükseltme durdu mu? Hayır. Şimdi Thiago Silva abimize mi gelelim? Hierro'ya gelmeyelim. Maradona'ya mı gelelim?
Thiago Silva beş gen daha atlayacağım abi. Nasıl belirleyelim bir nasıl beş gen atlayacağımızı. Ee, Maradona'ya bir gen daha basayım. Arkadaşlar ben bayağı bir bastım ve Okoye'ye de basıyorum. Bugünlük son olsun, bir Okoye'ye de basalım. iki milyon coins daha verelim. yüz on yedi milyon coins kaldı. Kaç milyon harcadık bilmiyorum. iki hafta önce de çekmiştik çünkü. Yani şu an garip oldu. yüz on yedi milyon coins'imiz kaldı. Ve şimdi geldiğimizde buraya ne olmuş oldu bakıyoruz. yüz seksen altı gen dört yüz yetmiş altı kimyalık. Manyak, manyak, manyak. İnanılmaz ötesi bir kadromuz oldu. Ve arkadaşlar yani gerçekten bu kadroyla oynamak için ben sabırsızlanıyorum. İlginç olacak. Maradona'yı da yükseltecektim ben galiba bu arada. Ama sadece Joseph kalmış. Maradona'yı daha çok yükseltebilirmişiz aslında. Ve ben şu anda arkadaşlar ayıp olmasın diye Gerrard'ı da basmayacağım. Ama daha sonralarda bir sonraki bölümde de Gerrard'ı Maradona'ya basarız. yüz on gen falan açılmış olur. Ve Gerrard'ı da Maradona'ya basarız. Şimdilik Gerrard hala kullanılabilir olsun da belki bakarız. Ama arkadaşlar gerçekten kadro çok manyak oldu. Ve şimdi maçlara falan girelim. Belki bir maç oynarız, belki birkaç maç oynarız. Maçımıza girelim bakalım neler olacak. Arkadaşlar şimdi hemen teke tekimize giriyoruz. yüz seksen altı gen dört yüz yetmiş altı kimya yaptık ve birazcık paket açtık. İlk teke tek maçımı oynayacağım bu kadroyla şu anda. Gerçekten o kadar heyecanlıyım ki bu kadroyla ilk teke tek maçımı oynamak için. İnşallah en az üç gol atarım. İnşallah en az üç gol atarız. Hedefim en az üç gol atmak. Üçlü defans gelirse rakip vallahi çakarız. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Herkes yeni neredeyse takımda. O yüzden de şöyle bir şey var. Tekrardan söylüyorum. Maradona hariç herkes ya yükseldi ya da yeni. Bundan dolayı da ben bayağı bir yardıracağım. Yani inanılmaz yardıracağım. Ve dalacağım. Kimyam ve reytingim bayağı üstünde rakibin. Neler yapacağımızı gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak. Direkt atak oynuyorum, direkt gömüleceğim abi. Kazanmak falan umurumda değil. Ben amacım gol atmak abi şu an. Yiyeyim. Yediğimden fazla atarım belki. Oha, adam yerinde duruyor. Ne yapıyorsun oğlum? Adam dalga geçiyor arkadaşlar galiba. Bilmiyorum, garip garip hareketleri var ama inşallah maçta sıkıntı yaratmaz. Maçı güzelce oynayalım da. Adam inşallah adam normal oynamaya başladı. Normal oynaması da bizim için birazcık sıkıntı olabilir. Mario yeni geldi. Yetiş. Thiago Silva müthiş müdahale ve Mario Fernandes. Mario Fernandes çok iyi pas Maradona. Maradona koş Gullit. Sen yüz dokuz Gullit'sin, koşarsın. yüz dokuz Gullit alır mı, alamadı. Suarez müthiş aldı lan. Gullit al. Hadi. İlginç bu arada. Gullit aldı bu arada. Gullit. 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 Gullit bir daha çekti. Gullit. Kaleci savunma. Kaleci savunma müthiş gerçekten. Kaleci savunmadan döndü. Hemen bir orta. Rakitic'ten. Gullit. Kafa! Gullit yüz dokuz gen Gullit. Rakitic asistini yapıyor. yüz dokuz gen Gullit'ten mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol yüz dokuz gen Gullit'ten geliyor. Gerçekten fena gol ha. Yani gol fena değil. Kafa golü de teke tek de kafa golü ben bayağıdır atamıyordum. Gullit hiç atmıyordu. O yüzden şaşırdım. Yani Gullit'in yüz beşlik hala atmıyordu. Yükselmesi işe yaramış. Gerçekten işe yaramış. Ona çok sevindim şu anda. Ve teke tekten kafa golü atmak da zor. Rakitic de belki direkt kafayı açmıştır. Rakitic de iyi açıyor olabilir. İkisinden biri var. Bakalım sol kanattan da iyi gidebiliriz ha. Harbi. Neymar'dan sonra Zaha belki on yaş gençleştirebilir. Çünkü Neymar'ın o kartı artık beni kanser ediyordu. Çok büyük bir hata yaptım bu arada.
Ama yediğimiz golün hiçbir önemi yok. Devam abi. Ben zaten en az üç gol atmak istiyordum. Devam et. Rakip birazcık gaza gelmiş olabilir. Ama sıkıntı yok. Hemen abi. Kaleciyi niye açtım bilmiyorum. Yani çok anlamsız yani kaleciyi açmam. Akıllı düşünceyle güzel gol attı. Tamam yiyelim ya, yiyelim. Sıkıntı yok. Yani kaleciyi açmamızın anlamsız. Donnarumma'yı denemiş oluruz en kötü ya. Kaleci kalsın kalede. Suarez. Hierro çaktı kafayı, çok iyi. Suarez hadi şimdi kaçır. Kaçır kaçır kaçır. Abi yanlış adam attım orada. Öbürünü atacaktım. Gullit müthiş kontrol mü? Gullit müthiş kontrol. Yanlışlıkla bir gol geldi şu anda. Aa gelmedi. Yine korner. Yine kornerden gol atacağım galiba. Arkadaşlar ilk yarı bir bir sona erdi görmüş olduğunuz gibi. İkinci yarı daha mantıklı hamlelerle bu rakibi yenmem lazım. Yani benim için kolay olması lazım bu rakibi yenmek ama garip garip şeyler denemeyeyim artık. Lütfen iki gol atayım yani. En az üç gol dedim ben. En az üç gol atmak istiyorum. Rakitic. Rakitic Maradona. Maradona bir ara pası Zaha'ya geçer mi? Geçsin Zaha, al onu. Zaha aldı. Müthiş aldı Zaha. Zaha gidiyor. Zaha. Zaha. Zaha şut abi. Cancelo iyiydi. Bende de iyiydi. Cancelo Cancelo hep iyiydi. Bir korner. Çok korner kazandık ama yani gol atmak kornerle olmuyor tabii. Thiago Silva senden bir gol beklerim bu arada ben. Thiago Silva kafa vuramadı. Maradona. Maradona şut ve gol. Mükemmel bir gol. Maradona herkesin içinden geçirdi. Mükemmel çalım attı orada. Orada kaybetmemesi müthiş olay. Kontrol bir ara bu arada çok iyi. Ve herkesin içinde vurdu ve tam köşeye Buffon'u da avladı. iki bir öne geçtik. Üçüncü gol kesin lazım. Yani iki bir tatmin etmez abi. iki bir tatmin etmez. üçe atalım. Zaha çek, geç Zaha. Zaha yürü. Zaha yürü. Zaha çek. Zaha çekti. Zaha bir daha çek. Zaha bir daha çek. Zaha bir daha çek. Zaha hayır. Zaha çok iyi. Zaha. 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 Direkt. Yapma. doksan asıyordu Zaha. O nasıl bir şut? Asıyordu. Mario Fernandes. Rakitic. Rakitic öne doğru güzel pas gelir mi? Gullit ama Theo ile mücadelesi var. Theo çok iyi pozisyon alıyor bu arada. Gerçekten asla arkaya adam sarkıtmıyor. Zor sarkıtıyor yani. Gerçekten inanılmaz o. Gullit bile sarkamıyor yani şu an. Şu an gol yemeyelim abi. üçü atamazsak sıkıntı çünkü yoksa. üçü atamazsak sıkıntı yemeyelim. Yemeyelim. Bir de iki gol yemeyelim ya bir maçta. Donnarumma bir tane şut kurtar. yüz dokuz yaptık alıp be. Tamam ama yani boş kaleye attı adam. Normalde iki gol de boş kaleye attı bu arada. Yine yedik abi. Böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir şey yok aga. Yap şovunu Gullit. Gullit. Suarez. Zaha. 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 Suarez'e bir ara pası. Çok iyi. Suarez aldı. Suarez sen de bir ara pası. Çok iyi Zaha. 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 Manyaksın Zaha sen. Bu nasıl bir gol? Maradona'ya çarpıp düştü. Maradona'nın bu boyla, bu zayıflıkla fiziği süper oyunda yalnız ya. Maradona bildiğin adama tosladı, adam eksiltti Maradona. Çalım atmadan adam eksilten ilk futbolcu diyebilir miyiz? Yani diyebiliriz. Ve Neymar, Neymar alır mıyız? Alamadık. Of, çok iyi pas attı. Çok iyi pas attı. Kaleci açıl, tut bunu. Tutarsın Donnarumma! Maradona'nın şutunu tuttu bile. Çok önemli bir dakikada. İşte bunu istiyoruz senden Donnarumma. Neuer tutmazdı bunu.
Çok iyi tuttu. Rakibin kalecisi tutamamıştı bu arada. İyi tuttuk. Buffon tutamadı, Donnarumma ama Donnarumma fena. Buffon zaten çok iyi bir kaleci değil oyunda. Ben başta almayı düşünüyordum, almamıştım zaten biliyorsunuz. Niye almadığımı da rakibimde çok kolay goller attığım için almadım. Onları iyice test ediyorum ben oyunda. Hızlı kullan abi. Hemen hızlı Mario Fernandes. Birazcık uzun bir pas. Güzel pas gelir mi? Zaha koş. Zaha kontrol et koş. Allah aşkına kontrol et koş. Zaha müthiş, o kontrol ne öyle abi. Gerçekten adamla iç içeyken yaptığı kontrol manyak ya. Zaha. Zaha. Zaha geçer mi? Geçti. Zaha. Zaha bir daha geçti. Zaha. Şut. Kaleci Buffon abi, biraz daha doldurmam lazımmış. Ama yani Zaha'nın yaptığı şeyler manyak. üç ikide kazandık maçı. üç golü de attık. Maçı da kazandık. Tam istediklerimiz oldu şu an gerçekten. Başardık her şeyi. Kadroda gerçekten çok iyi. Bu kadroyla her şeyi yapabiliriz. yedi tane isabetli şut yaptık. Çektik yani ve güzel bir galibiyet aldık arkadaşlar. Maç çok keyifliydi bence. Umarım sizler de maçta da eğlenmişsinizdir. Videoda da eğlenmişsinizdir. Hayatımın en uzun videosu olabilir bu video. Saçma sapan bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Like atın, like. Ya yemin ettim like istemeyeceğim diye video kapanışı artık. Bitti yani video zaten. Video bittikten sonra istiyorum. Neyse, atmayan varsa atsın. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Herkesin boost'u on sekiz iken Thiago Silva ile Spinazzola on yedi. Onları da on sekiz yaparız yakında. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.